Ellerimi nefesimle ısıttım. Ovuşturdum avuçlarımı. Araladım göz kapaklarımı. Ankara'ya kar yağıyor. Bir kar yağıyor. Aylardan öldüm bittim salya sümük bir aralık. Karanfiller, kasımpatılar, sardunyalar, güller, menekşeler ve Cinderella. Bütün çiçekler beyaz. Üşüyorum. Kolay değil titrememek. İkinci nefesimi henüz çekmeden ikinci sigaram da kırılıyor. Kırgınım ben de zaten aylardır. Aya kırgınım, güneşe kırgınım, denize kırgınım, her şeye kırgınım. Bana ne yarılanan mevsimlerden? Kırgınlığımın akkar üzerindeki siyah varlığıyla varım. Bana ne, ben üşüyorum. Bütün çiçekler beyazsa bana ne, ben titriyorum. Kırılmadan bitiremiyorum sigaramı. Bana ne aralıksa aylardan, bana ne dalları suda donmuş kalmışsa sarmaşığın.